Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, sizinle birlikte Jungle'da, ormanda Master Yi oynuyor olacağız. Usta Master oynuyor olacağız. Ops, bunu almayacağım. Bakalım oynayabilecek miyiz? Geçenki gibi
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
tırrek bir video mu olacak? Golem gibi. Umarım geçenki Lee Sin gibi olmaz.
Haksız öfke yenilgi getirir.
Ne yapacağız? Li, e, Master Yi oynayacağız. Master Yi'nin hemen yeteneklerinden bahsedelim. Çünkü öbür türlü hiçbir şekilde bahsedemiyoruz.
Enerjimi çıkarmak gibi dağılacak.
Pasifi art arda yaptığı her dört saldırıda iki kere vurmuş oluyor. İkinci vuruş ise yüzde elli hasar veriyor. Yani daha az hasar veriyor. Q'su atıyoruz. Seke seke gidiyor. Alfa vuruş denilen bir şey. dört tane rakibe saldırı yapıyor. Her rakibe ilave hasar veriyor. Ayrıca normal vuruşlarımız Q'nun bekleme süresini azaltıyor. Bu da çok önemli bizim için. Bu yüzden zaten saldırı hızı kasıyoruz Master Yi'ye. W'su can dolduruyor. E'si ise pasif olarak saldırı gücü veriyor. beş saniye boyunca aktif ise beş saniye boyunca gerçek hasar vermenizi sağlıyor. Ondan sonra ise bir süre daha az hasar veriyoruz.
Vucu benden
Q ile başlıyorum ben. Daha fazla şampiyona vuralım diye.
tek bir darbe.
Tamam bu. Ama
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
bu arada Jana benim arkadaşım. Onunla beraber girelim dedik. Neler yaparız neler ederiz diye.
Başla.
Beraber girmek videolar daha eğlenceli oluyor. Önceki videolarda genelde giren kişilerin kim olduğunu bilmediğimiz için
Meditasyon yapıyorum.
sıkıntı yaşadık. Lee Sin zaten tırt oldu. Bundan bir önce de Riven çekmeye çalıştım. O videoda zaten A F K vardı. Gidelim şunu keselim. Değişik bir
Odaklanmış bir zihin taşı bile
ee, dönüş yapmaya çalışacağım jungle'da. Aslında bu taktik bana ait değil. Bu taktik belki bilirsiniz Brave oyunda Selim'in taktiği. Onun taktiğini uygulamaya çalışacağım.
acı bir ders olacak.
O vermişti bu taktiği zamanında. Ben de bakayım uygulayabilirsem uygulayayım diye düşündüm. <laughs> Poppy bari bir kere vursaydın ya.
Şüphe en
Onun taktiğini uygulamaya çalışacağız. Böylece e, zıpkın eşyasını çok daha hızlı bir şekilde bitirmiş olacağız.
Kılıç ve toprağı.
Şöyle bir aramızda fark var ama onun ürünleri tam, benimkileri ise tam değil. Şu sersemlikliği yapalım. Vuralım az daha. Şunu bekletelim.
İlk kan döküldü.
Golem'den başlıyoruz. Neden Golem'den başlıyoruz? Çünkü Golem Kayıcıl, artık adını şu an hatırlayamıyorum.
Gerçek bir avcı asla bırakmaz.
Neden ondan başlıyoruz? Çünkü ee, Master Yi düz vuruşlarıyla güçlü olan bir şampiyondur. Düz vuruşlarını fazla fazla yapıp daha fazla hasar vermeye odaklanan bir şampiyondur.
Zaferi
Yani yetenekleriyle bir hasar çıkaran bir şampiyon değil. Q'su genelde adamların ortasına girebilmek için kullandığınız bir yetenek oluyor.
Kesiten sadece bir.
Şu an bir ona dikkat et ya. Bu arada şurası kayıp, onu da bildirelim de.
Kılıç ve
Şunu aldıktan sonra hemen geri dönelim. Şurada geri döneyim. Şuraya baskın deneyeyim mi? Deneyeyim de yani
şüphe.
totemlidir burası diye düşünüyorum. Neyse. O zaten Garen'in pasifi. Hayvan gibi canlı burada. Hiç gerek yok. Neyse geri dönelim. Karşı bu arada Akıncı Palası alıyoruz. Akıncı Palası'nı almamızın sebebi Akıncı Palası düz vuruşları güçlendiren bir ormancı eşyası.
Gücünü doğru
Master Yi de düz vuruşlarıyla güçlü olan bir şampiyon. O yüzden de onu tercih ediyoruz. Totem eşyası, onun yerine direkt totem alacağım. Önce şu turu bir bitireyim. Yani bir dalga daha döneyim. Bir orman dalgası daha keseyim.
Odaklanmış bir zihin taşı bile deler.
Şuna son anda vuracağım ki şey çarpı
Sadece bir.
olabildiğince uzun süre üzerimizde kalsın etkisi. Ben öncelikle şu küçüklerini kesmeyi tercih ediyorum.
Bu cüz benden
Küçüklerini kesiyorum ki ee, öncelikle o bize uzun süre hasar vermesin. Şunu bir çarpı atalım. Canlı olsun, ne olur ne olmaz. Ormanda çok sıkıntı yaşamayalım.
Bir tane de potumuzu bastık. Arada da hasar yiyelim, sıkıntı olmaz. Hop, gitmiş. Yazılması sakın. Şunu hemen keseceğim.
Hadi başlayalım.
Yardım ediyorum, tamam. Geliyorum, geliyorum. Sakin. O öldü bir kere. Ama ona odaklanır mıyım bilemiyorum.
Göstereceğim.
Onu aldık.
Sınırsız öfke yenilgi getirir.
Yani onunla uğraşmaktansa Jhin'le uğraşmak daha kolay. Jhin çünkü ee, can değeri, zırh değeri düşük, kırılgan bir şampiyon.
Bu acı bir ders olacak.
Yani ne kadar çok yüksek hasar verse de menzili çok uzun olsa da şampiyonda büyük bir dengeleme gidilmiş. Bu arada jungle A F K mı?
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Değil. Nerede? Hiç gözüktü mü yani? Kim jungle? Jax. Ne, nerede? Şeyde almış. Mavi de almış. Başka biri mi almış mavi acaba? Yapma yapma yapma. Onun yapma. Ultisi açık.
Şüphe.
Vay be. İyi. Helal. Ultimizden bahsedelim. Ultimiz esnasında şampiyonumuz saldırı hızı, hareket hızı kazanıyor ve
Biri anca rüyada görür.
hiçbir C C'den, kitle kontrol efektlerinden etkilenmiyor. Haritayı açalım. Aslında pek normal yaratıkları vurmanızı pek tavsiye etmem. Şeyi, E'yi, yani E'yi direkt şampiyonlarla savaşırken açmanızı tavsiye ediyorum. Ultinizde dediğim gibi bir kitle kontrol efekti yiyemiyorsunuz. Yani
Bu acı bir
durdurulamaz oluyor. Bu sayede de çok çok güçlü oluyorsunuz. Şurada yazıyor. Yavaşlatma etkilerine karşı on saniye bağışıklık sağlar. Sersemletmeleri yiyor galiba ama şeyi ben tam emin değilim. Sersemletmeden tam emin değilim. Yavaşlatmaları yemiyor.
Kolla kendini.
Şuna gelsene Poppy. Poppy şuna gel. Poppy. Jax burada bu arada.
Can, öğrenmeyi asla bırakma.
W'nuzu ayrıca açtığınızda şampiyonlardan daha az hasar yiyorsunuz. Bunu da unutmayın. Ya şuna gel Z.
Kibrin seni kör etmesine izin
Z sen gel. Biriniz gelin abi.
Gücünü doğru yönlendir.
Şunu açsak mı şimdi? Şöyle dolduralım.
Sana yolu göstereceğim.
<laughs> Şifa bastım.
Kılıç kuvvet.
Hayır. Çık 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 çık.
Odaklanmış bir zihin ışık demez.
Çık orada. Adamı gördüm çünkü. Bana gel.
Gitti.
Tamam.
Yürü bakalım.
Tamam. Güzel. Çok fazla
Bu benden
çok fazla zorladılar.
sız öfke yenilgi getirir.
Tamam. Şunu yemezsem iyi. Q'sunu atsın bir.
Hadi başlayalım.
Yapmadı.
İzin ver.
Tamam, gerek yok. Çık. Abartmayalım.
Sana yolu göstereceğim.
Buraya geleceğim direkt. Zıpkın bitmiş. Ejderi alalım. Buradan da bir pembiş alayım.
Hadi başlayalım.
Direkt şunlar base atsa iyi olur. Bu arada bot almayı unutmuşuz, ne güzel.
Gerçek öğrenmeyi asla bırakmaz.
Şu alışkanlığından da kurtulamıyorum. Şöyle eğilmeye çalışıyorum sürekli. Şunu alalım ya hızlıca.
Benden sorulur.
Adam burada değil.
Takımından biri katledildi.
Abi. Girme ona be. Şunu bir alayım.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Geliyorum. O. Tamam gelin şöyle gelin. Gel boş ver. Hiç, hiç zorlama.
Gücünü doğru yönlendir.
Ver bana kalkan ver. Ya sen uzak dur abi. Ya gel.
Ben
beş yüz kırk vuruyor. Aldık. Tamam.
şu en büyük düşman.
Oba. Allah orada. Ee,
Biri
yine gitmeseydi iyiydi. Abi neden böyle eğiliyorum ben onu da anlamıyorum.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Şuna alalım. Şu ormanı hızlıca bir temizleyelim ki zıpkını bol bol dolduralım.
Hadi başlayalım.
Daha ondayız. Daha onu olmasının da sebebi tamamıyla şey yani ejderha. Beş tanesi zaten ejderhadan geliyor. İki tanesi şeyden geliyor. Şuradaki tosbağadan geliyor.
Gözle.
Şey yampirden geliyor. Tosbağa ne? Yampirden geliyor. Şimdi ona girmemin benim hiç mantığı yok. Çünkü bana yok canım yok. Sadece şu an ormana hızlıca dönmeye çalışıyorum. Ya ne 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 ya. Abi şu spamlayanlarla ya. Bu kadar spamlayanlarla. Bir de yani geliyorum diye spamlıyor.
Sende sadece bir amaçsız öfke.
Geliyorum. O öldü zaten. O tırrek. Gelin şunu alalım.
Seriye bağlı.
Ya gel şunu alalım. Gel gel gel. Arkadaşımla girdiğim için onun seviyesi düşük olduğu için gel şöyle Z.
Doğru yönlendir.
Abi ya of.
Onun seviyesi düşük olduğu için bazen böyle salak saçma insanlar gelebiliyor.
Kibrin seni kör etmesine
Adam gelmiyor abi bak. Şu an öndeyiz. Önde olan bir adamın en iyi yapacağı şey
Kolla kendini.
e, avantajını korumaktır. Ne yaparsın? Ejderha alırsın. Ne yaparsın? Yeni gelmiş vadinin alametini alırsın. Ne yaparsın? Gidersin kule alırsın. Ne yaparsın? Hiçbir şey yok mu?
Taşı
Git şey al. Geliyor.
Çok hızlı. Tek bir darbe.
Tamam, ikide iki. Şimdi gel şunu al. Gel abi.
Şüphe en büyük düşman.
Ya Z sana yardım yok ya Z. Sana yardım falan yok. Vallahi yok. Hiç umurumda bile değilsin yani. Salak adamın tekisin. Abi rage yapmayın diyorum. Flame yapmayın diyorum. İlla yaptırtıyorlar. İlla yaptırtıyorlar yani. Al ölürsün öyle işte. Ne diyeyim abi, ölürsün. Şunu şuraya atayım. Gel gel.
Gerçek bir hoca öğrencini asla bırakmaz.
Gel bana at. Al işte böyle. Ne o ne? Tamam. Onu alamayız. Onlara hiçbir şey yapamayız bir kere. Daha öncesinden yani bunların base atması lazım. Nereden geldiler? Kesin şurada savaşıyorlar da oradan böyle. Birini takip ettiler. Orada Jax geldi. Alacağım şey gençler, e, Guinsoo yapıyoruz direkt. Yani o şeyden çıkmak istemiyorum. O Guinsoo'lu neydi o altı patlar. Hextech altı patlar. Şey Hextech silah kılıç yapacağım. Ve şunun spamlamalarından cidden sıkıldım.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Şu Zed'i susturmak istiyorum ya. Şeyleri susuyor değil mi? Umarım susuyordur. Cidden sıkıldım çünkü. Abi pingleri susmuyor şunun ya. Cidden başım ağrıdı.
Gücünü doğru yönde
Caitlyn çok yanlış yerdesin. Caitlyn çok yanlış yerdesin.
ve öğren.
Aynaya baktığımda katilin yüzünü görüyorum.
Caitlyn cidden adamı şey yapmasını bile bilmiyor. Yani şöyle kayıtlayıp bana doğru getirmesini bile bilmiyor.
O neydi?
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Hı? Duydunuz mu? Şuradan bir çıkabilsem.
Benden sonra.
Muhteşem yardım. Muhteşem plays'ler. Burada sadece izleme. Poppy T P'sini buraya gitmek için harcıyor. Gençler T P'nizi buraya gitmek için öyle harcamayın. Gerçekten harcamayın. Saçmalık. Çünkü takıma hiçbir faydanız olmuyor. Kimler kasmış? Ee, çok fazla normal şey güçleri var. Saldırı güçleri var.
Sana yolu göstereceğim.
Ve artık ayakkabı alayım değil mi ya? Kaçıncı kere unutuyorum bilmiyorum. Adamları ejderhaya yönlendiriyorsun. Ejderhaya. Ve böyle spammerları cidden ama cidden report edin.
Amaçsız öfke yenilgi getirir. Zaferi ancak rüyanda görürsün.
İşte bu insanın rahatlığı bu. Gideceğiz şimdi şuna çarp atacağız. Çarpı beklettim direkt.
Şüphe en büyük düşman.
Çünkü şu an Guinsoo'yla ve zıpkının kendisiyle çok fazla saldırı hızımız var. Saldırı hızıyla bol bol vur, bol bol bu
Hadi başlayalım.
neydi bu? Abi şu yaratığın ismini hep unutuyorum. Kayacıl diyelim. Onun gücünü kullanacağız. Onun sersem efektini kullanacağız. Şuna girelim. Gir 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 gir. Totem atmaya gerek var mıydı? Yok. Ha! Çalacaktım ya. Bırak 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 bırak. O zıpkının dolmuş iyi. Çok iyi attı.
Sana yolu göstereceğim.
Şimdi golemin bir şeyini çalardık iyiydi ya.
Şu an Zed bana küfür ediyor. K S ediyor kesin. Kesin ya bak. Yüzde bir milyon. Yüzde bir milyon. K S atma. K S atma lan.
Amaçsız yenilgi getirir.
Report iyi, report iyi lütfen. Kesin yazıyor. Kesin yazıyor. Hiç bakmıyorum ya. Umurumda bile değil. Gençler bu arada mavi vereceğimiz hiçbir şampiyon yok. Orta koridorumuzda Zed var. Yani öyle Ahri gibi şey bir şampiyon olsaydı böyle. Nasıl diyeyim? Çok fazla mana harcayan, yetenek spamlayan. Yani mana ile yetenek spamlayan bir şampiyon olsaydı neyse. Ben şu an Zed'e vermeye gerek görmüyorum. Poppy isterse alsın, isterse almasın. Yani Poppy isterse şu an kendi bile alabilir.
Bekle.
Yakın zamanda Udyr de çekmek istiyorum. Udyr'le benim solo, solo baron videom var.
Kılıç
Ah be. Ne, ne dikkatli oluyorsun oğlum.
şüphe en
Ah be. Şunu alalım o zaman. Vur vur. Vur. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oh.
birlikte.
Ben şuradan giderim. Şunlara da çarp atayım.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Ee, ne yapıyorum? Ben şuradan geçerim ki.
Kimsenin seni kör etmesine izin verme.
O beni öldürecek mi? Ya, İnandı buna.
Kolla kendini.
Ne yapıyor bu?
Bu acı bir ders olur. Seninle
Onu da alırım. Oha!
Burcu.
Oha ama. sekiz yüz kırk yedi gerçek hasar. Ben de diyorum ki bu hasarı nereden yedim? Gençler, baş kötü müdür nedir? O saçma sapan şey siz değil, sizseniz sakın Garen'le bulaşmayın. Hiç, hiç oralı bile olmayın. Saçmalık çünkü. Bunun üstüne ne alalım? Bunun üstüne Sterak alırım.
Şey olsun yani, tanki bir şampiyon olsun hani bak saldırı hızı, saldırı hızı, can çalma veriyor. Sterak alırım. Bir tane de karşı taraf full, full ama full A D. Ya belki Jax'ten biraz karma hasar çıkar. Şunu da şey çıkacağım ya. Yani şimdi sonra Can'ın orada ölmesi.
Odaklanmış bir zihin
Şimdi parçaladı. Üzüldüm senin için. Çektim yani. Öldüğünü güzelce çektim <laughs> orada, sıkıntı yapma.
şüphe en büyük
Benim arkadaşım olduğu için ben de sıkıntı yapmıyorum. Z sen başka türlü değilsin valla. Aa! <laughs> Çarpı atamadım.
odaklanmış bir zihin deler.
Çarpı atsam sersemletme şeyini, o pasifini kazanacaktım. O iyi. Kızıl, kızıl ne ya? Kızıl dedim ya.
Sana yol
Kırmızı çıktı diyeceğim, kızıl çıktı dedim. Kızıl neyse.
sana Vucu benden sorulur.
Bir keselim. Görüş almasın.
Tek bir tek bir darbe.
Şunu şöyle şuraya alalım. Bu arada hiç totem almadık. Bir tane pembe totem aldık oyun başında. Neden? Çünkü totem hala orada duruyor. O yüzden hiç totem bile almadım. Çünkü adamlarda totem görüşü diye bir şey yok yani. Sıfır.
Gerçek bir öğrenmeyi asla bırakmaz.
Ya ben geliyorum. Orada onları alırız umarım.
Hadi başla.
Birileri gelir buraya. Gelmedi. Bunlar nerede?
Gücünü doğru yönlendir.
Ya. Ejder de bunlar bak. Şuraya doğru gidelim.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Yani görüşe önem veriyorum gençler ama yani tamam doğru dursun.
Gücünü doğru yönlendir.
Şu çıkmıştır umarım. Ya bir şey çıksın ya. Tamam çıktı. Gel. Bizde Poppy de tank olduğu için aslında sıkıntı çekmiyor. Uf, uf. sekiz yüz vuruyorum. Hayvan gibi görseli. Geliyoruz geliyoruz.
En büyük düşman.
Sıkıntı yapma. Oo baş kötüsün var ya, ulti yediğin an patates.
Bu kırmızının çarpını kullandığınızda e, normal saldırılarınız e, gerçek hasar veriyor. O süre boyunca da bol bol vuruyorsunuz. Oh, bunu ben şurada şey yaparım, kıstırırım. Istırırım.
Odaklanmış bir sinir.
Böyle hızlıca alıyoruz işte. Şöyle atlayalım. Kırmızısını öldürdük adamı. İyi ya, çok. Ya ben zırh diye hiçbir eşya yok. Ama adamlarda hiçbir şey yok yani.
Amaçsız yenilgi getirir.
Ben olsam direkt Guinsoo Jax'e. Üçlü alırım, ondan sonra öbürlerini alırım yani. Üçlü tam biraz pahalı ama yani. Yani en azından Guinsoo al. Sonra üçlü al. Sonra altı patlar al. G G. Tamam. Oyun bitti arkadaşlar. Ee, izlediyseniz hepinize çok teşekkürler. Beğendiyseniz ee, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarımı izlemek istiyorsanız direkt kanalıma gidebilirsiniz. Daha başka birçok video çekeceğiz. Kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.